İşe yaramaz da yenildi. Aşkıma baktıysanız çok tatlı bir şirin uykuda. Yani lütfen onu rahatsız etmeyiniz. Ee, memur bey, gerçekten acaba siz neye bakmıştınız? Bana bakın siz ikiniz. Süper R ve Tokatçı kız. Ha, evet evet o ben oluyorum. Bir de aşkım. <laughs> Gerçekten o kadar daha güçlüyüm, süper.
Sosisli.
Hayır süper R, intikam.
Pizza.
Süper R. Beni dinle. Senin için buraya geldim.
Sosisli sandviç.
Hayır. Senin en ama en güzel dostunum ben.
Abi tamam tamam hamburgersin işte.
Benim. Sana en güzel günlerini hatırlatmak için buradayım. Şimdi hazırsan geliyorum.
Geliyorsun. Ha tamam hadi biriyle dövüşmeyeli çok oldu.
Beni özledin mi niye? Süper Red.
Ee,
Şimdi giyme. Giy, giy, giyeceksin tamam mı? Evet.
tamam sonra.
Tamam. Şimdi evet. Gel çıkalım.
Tamam.
Dede!
Dede?
Ne yapıyoruz böyle geliyor? Selam, beni özlediniz mi siz? Aa, torunlarım sizi hiç özlememişim biliyor musunuz? Ha, aşkım sanırım birileri tokat yemek istiyor. Ne dersin?
Hayır. Bu nine. Dede gibi değil.
Aa, doğru.
Nine.
İşte hatırladıysan. Al bakalım. Ha, al al. Al.
Ha, al sen al. Ha, ha, hayır sen al.
Hayır sen al. Hayır. Seni şapşal.
Hayır sen. Al sen sensin şapşal. Al al.
Aşkım biraz yardım etsene. Eşit gidiyoruz da.
Ee, şey tamam. Son, iki, üç.
Üç, bu.
Hadi gel bakalım.
Ezik bebek şimdi göreceksin. Aşkım bu bilim insanı nereden çıktı durduk yere ya?
Bak bilmiyorum ama onu buzdolabına koy.